İngiltere'deki Türk yemeklerini kıyaslıyorum bölüm 1. Her zamanki gibi yine kapalı bir hava bizi bekliyor. Sabah mı akşam mı belli değil ama hadi koyu yola koyulalım. Bir önceki videolarda bu ürünleri çok sormuşsunuz. Arkadaşlar, biz burada bit pazarına çıkıp ikinci el eşyaları satıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gentleman de benim bir diğer ekmek kapım. Bununla beraber sipariş dağıtıp burada hayatımı idame ettirebiliyorum. Soranlar olmuş, abi Coca-Cola'yı neden boykot etmiyorsun? Ediyorum arkadaşlar ama bunları benim kapımın önüne bırakan bir abi var. Ve de ben bunları internette satıyorum. Çünkü vintage ve eski diye geçiyorlar. Evet, bugünkü Irmak Restoran'dan iki tane lahmacun söyledim. Bakalım lahmacunları nasıl? Mekan bu şekilde Yeşilçam filmleriyle kaplı, resimleriyle kaplı. Restorandan yemeklerimizi aldık ama küçük bir yanlışlık oldu. Normalde ben sadece iki tane lahmacun söyleyecektim ama oradan genelde et döner yediğim için arkadaşlar beni görür görmez et döner yapmışlar. Porsiyonlar gerçekten çok büyük. Ben yanında kırmızı lahana ve soğan yiyorum sadece. Diğer salataları almıyorum. Porsiyonlara bakılır ve fiyata bakılırsa sadece bunlara 15 pound.